Değerli izleyiciler, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Akın Üner Youtube TV kanalının yeni programı olan Spor Haberleri başlıyor. Beşiktaş, PAOK ile eşleşti. Temsilcimiz Beşiktaş, UEFA Şampiyonlar Ligi 2. ön eleme turunda Yunanistan ekibi PAOK ile eşleşti. Tur tek maç üzerinden 25 veya 26 Ağustos'ta oynanacak. Mücadele Selanik'te yapılacak. PAOK, geçtiğimiz sezon Yunanistan Ligi'nin şampiyon Olympiakos'un 7 puan gerisinde ikinci sırada tamamlamıştı. Bir önceki sezon ise 39 sene sonra şampiyonluk sevinci yaşamış ancak Şampiyonlar Ligi playoff turunda Ajax'a elenip turnuvaya katılamamıştı. Öte yandan siyah beyazlılar Alanyasporlu Wellington ile anlaştı. Sağlık kontrolünden geçmesi beklenen Brezilyalı ile 2+1 yıllık sözleşme imzalanacak. Beşiktaş, Wellington'a karşılık Alanyaspor'a Fatih Aksoy'u verdi. 2 sezondur Sivasspor'da kiralık oynayan genç oyuncu Akdeniz ekibiyle 3+1 yıllık sözleşme imzaladı. Galatasaray'a Polonyalı mı geliyor? Henry Onyekuru'nun Monaco'ya dönmesinin ardından kanatlara takviye yapmayı planlayan Galatasaray'ın Kamil Józwiak için harekete geçtiği öne sürüldü. Polonya basınına göre Sarı Kırmızılılar Lech Poznan kulübünde forma giyen 22 yaşındaki oyuncu için resmi teklifini sundu. Haberde Galatasaray'ın Józwiak için 2 milyon euro bonservis teklif ettiği ancak bu rakamı düşük bulan Lech Poznan'ın ise 3,5 milyon euro bonservis bedeli talep ettiği ifade edildi. Kamil Józwiak geçtiğimiz sezon Lech Poznan formasıyla çıktığı 39 resmi maçta 9 gol ve 7 asistle 16 gole direkt katkı vermişti. Fenerbahçe transfere doymuyor. Harcama limitindeki sıkıntılara rağmen transferde hız kesmeden yoluna devam eden Fenerbahçe'de Mert Hakan Yandaş, Gökhan Gönül, Caner Erkin ve Filip Novak transferlerinin ardından yeni isimlerin de transferi bekleniyor. Prensip anlaşmasına varılan Antalyaspor ile kiralık sözleşmesi sona eren Sinan Gümüş'ün yanı sıra Fatih Karagümrük'ten Brahim Darri ve Göztepe'den Alparslan Öztürk'ün transferlerinin açıklanması bekleniyor. Sarı lacivertliler Topuk Yaylası'ndaki kampa kadar transferlerin büyük bölümünü tamamlamayı hedefliyor. Spor'da transfer hareketliliği. Önceki akşam Anders Torrentsen ile Steven Plaza'yı üst üste duyuran Bordo Mavililer, Filip Novak'ın boşluğunu doldurmak adına sol bek arayışına girdi.
Trabzonspor'un ilk hedefinin Brezilyalı Marlon olduğu belirtiliyor. 23 yaşındaki oyuncu hem kulübü Fluminense ile hem de kendisiyle temasa geçen Karadeniz ekibinin aynı zamanda Hoffenheim'dan Saiflidis ve Sparta Prag'dan ayrılan Martin Friedek ve Danimarkalı Kasper Hoyer Nielsen gibi isimlerle de görüştüğü öğrenildi. Şimdi TFF 1. Lig'den haberler ile yayınımıza devam edelim. Bursaspor'da yaprak dökümü devam ediyor. Yeşil Beyazlılar'da son olarak Mamadou Diarra kulübe veda etti. Geçtiğimiz sezon başında kadroya bedelsiz olarak dahil edilen Diarra sözleşmesini feshetti. Senegalli oyuncunun diğer kulüplerden gelen teklifleri değerlendirmek istediği öğrenildi. Yeşil Beyazlılar'da geçtiğimiz sezon kadroda yer alan Seleznov, Selçuk Şahin, Emrullah Şalk, Aykut Akgün ve Abdullahi Şehu'nun yanı sıra Keremcan Akyüz ve Çağlar Şahin Akbaba da takımdan ayrılmıştı. Altınordu ise forvet arayışını uzun süredir peşinde olduğu eski Samsunsporlu Atabey Çiçek ile kapatmayı düşünüyor. Forvet oyuncuları Kemal ve Yasin'le vedalaştıktan sonra Hatayspor'un eski golcüsü Mirkan Aydın'ı gündeme alan İzmir temsilcisi Mirkan'ın durumunu çözemeyince Atabey'e kanca taktı. Teknik direktör Hüseyin Eroğlu'nun ısrarla kadrosunda görmek istediği Atabey'in bu kez transfer edilebilmesi için yönetime rapor sunduğu belirtiliyor. Geçen sezon 2. Lig'de kiralık olarak Yılport Samsunspor'da şampiyonluk yaşayan 25 yaşındaki santrafor için son kararı kulübü Medikal Başakşehir verecek. Atabey geçen sezon 2. Lig'de 9 gol atarken kupada da 2 kez rakip fileleri sarsmıştı. Öte yandan Altınordu'nun geçen sezon vitrine çıkardığı iki genç futbolcusu Ravil Tagir ve Burak İnce kulüple devam eden sözleşmelerini birer yıllığına daha uzattılar. Youtube TV kanalımızın spor haberleri bugünlük de bu kadar. Ayrılırken tüm spor sever izleyicilerimizi abone ol sekmesine basarak kanalımıza katılmaya davet ediyoruz. Hepinize iyi günler.